Arkadaşlar günaydın. Sesim nasıl ama size çok güzel bir sesle açıyorum. Bugün günlerden pazar günü. Ve şöyle bir şey oldu. Biz korona olduk Beyza'yla. Diğer arkadaşlarımız falan olmadı. Diğer arkadaşlarımızın olmaması da garip ha. Herkesin negatif çıkıp bizim pozitif çıkmamız birazcık garip.
Demek ki o kadar bulaştırıcı değil benim.
Ya da onlar aşılı diye belki almadı. Ben sana çok temas ettiğim için aldım. Maybe, bilmiyorum. Neyse şimdi şöyle oldu. Ben geçen perşembe bu eve geldim. Beyza da geçen cumartesi bu eve geldi. Ondan önce full evdeydi. Ben de ondan önce full evdeydim. Hatta vlogum falan var, görmüşsünüzdür. Sonra cumartesi Kaburgacı Cabbar diye bir yer var bizim burada. Çok güzeldi. Yemek yedik orada. Kaburgacı Cabbar'a gittik. Sonra ondan cumartesi, pazar, pazartesi, salı Beyza'nın bir sınavı vardı. Ve Beyza sınavından belki çözdü falan. Okulda işte gitti geldi. Dışarıda yağmur vardı ve çok ıslandı. Dedim kesin bu yüzden hasta oldu bu kız falan dedim. Çünkü hiç Covid olma ihtimalini düşünmüyorum. Çünkü yani gerçekten hiç dışarı çıkmamışız. Ne bileyim kaburgacıdan da korona kapmazsınız diye düşündüm kendi kafamdan. Büyük konuşmamam gerekiyormuş. Neyse salı günü işte gitti. Böyle işte şeyin suda yağmurda kaldı. Tabii kötü geldi eve falan. Dedim inşallah korona değildir ama olacağını hiç düşünmedim yani. Sonra çarşamba günü evde oturuyoruz Beyza'yla. Beyza böyle boş boş konuşuyor ama yani bayağı boş boş konuşuyor. Şu an yandan da gülüyor. Ama bayağı boş konuşuyor. Yani normalde de biz çok...
Şarkı söyledi.
Aynen ama bir şarkı var, Bitches Come and Go diye sürekli onu söylüyor. İşte bayağı boş konuşuyor. Yani biliyorum Beyza'nın hasta olduğu halleri. Bu o değil. Yani bu Beyza'nın sarhoş olduğu hali gibi. Sonra hastaneye gittik test vermeye. Hastanede bir şey soruyor işte çalışan hemşireye. Hemşire yanıt veriyor. Bu şey yapıyor. Okey. Dedim ki bu kızın ateşi çıkmış. Ateşi 39 dereceydi. Öyle alınca hastaneye götürdüm. Ama biz yine hiç imkan vermiyoruz. Hatta ertesi gün uyandık. Beyza diyor ki bademciğim mi şişmişti?
Evet.
Bademciğim şişti diyor. İşte koronada bademcik şişmesi yok. Ben kesin korona değilim falan diyor. Ben de kesin kesin diyorum. Sonra Beyza yine burada oturuyordu o şanlı gün. Ben de şurada oturuyordum. Beyza dedim sonucun çıkmış mı bak bakayım falan. Sonra Beyza açtı sonucu. Aa dedi o ayın 13'ü bak çıkmış falan. Aa dedim yine negatif ama hiç pozitifi görmüyoruz bile. Sonra bir pozitifi gördük. Beyza ve 10 dakika bağırdı. Ben böyle gülme krizine girdim zaten. Annem aradı hemen beni. Çünkü okul Beyza'nın annesini aramış. Beyza'nın annesi Beyza aramış ama telefonu kapalı ulaşamamış. Beyza'nın annesi annem aramış. Annem beni aradı işte. Eve gel eve gel falan dedi. Dedim ki anne ben gelmeyeyim şimdi.
Size de bulaştırırım, bizim tatilimiz var falan. Hani ben de pozitif çıksın çünkü tatile giderken Rusya PCR istiyor. Yani ben pozitif çıksam bile nasıl negatif çıksın, siz gidin dedim. O yüzden eve gitmedim. Beyza da gitmedi. Ben bence o gün kapmamıştım Beyza'nın ama o süreç içinde kesin kaptım yani. Çünkü işte çarşamba günü mesela Burak bize gelmişti. Burak'ın testi negatif çıktı. Buse Berfin testi negatif çıktı. Yani bize gelen herkesin testi negatif çıktı. Bir ben pozitif ama olsun yani. Atlatıyoruz bir şekilde. Zaten Allah'tan ki sınavlarımız online. Yoksa tüm sınavlardan make-up'a girmek zorunda kalacaktık. O da bayağı kötü olacaktı. Bugün biraz kötü uyandım. Boğazım çok ağrıyor. Sesim zaten yok duyduğunuz üzere. Yapacak da bir şey yok. Saat 6.30. Saat kaçmış bakayım. Bayağı halsizim. Saat şu anda 11.30. Bir dakika. Aa. Saat şu anda 11.30. Benim 6.30'da Eşya Hukuku'nun finali var ve gerginim bayağı. Ona çalışacağım bugün. Hadi çalışalım gidip. Beyza'cığım. Oyalamadım babalım.
Sınavımı düşünüyorum.
Sana çay yapayım mı? Şimdi tipimin birazcık kusuruna bakmayın çünkü saçım biraz yağlı. Sınavdan sonra duşa gireceğim. Neyse, koronayken aldığımız ekstra vitaminleri falan filan göstereceğim. İlaçları. Ay çok kötü gerçekten saçım. Neyse. Bir parol, zaten koronayken bir tek parol içmenizi öneriyorlar ağrı kesici olarak. İki, şu C vitamini. Bunu ben Yemek Sepeti bana birden söyledim çünkü dışarı çıkamıyorum şu anda. 3 yine aynı markanın D vitamini. Bunu da Yemek Sepeti bana birden söyledim. Bunlar da günlük hayatta kullandığım diğer vitaminler. Probiyotik, kolajen. Daha yeni kullandığım için çok şeylerini göremedim. Ve Neuronutrients. Şunu da şöyle yapayım. Bu da işte hafıza bilmem carçurt sınav dönemlerinde kullanıyorum. Bir de şunu içiyoruz Beyza'yla. Şu. Boğazımız ağrıdıkça, hatta benim boğazım ağrısı sabahtan beri geçmediği için bir tane daha bundan alacağım. Şu an saat kaç?
Sınava 3 saat kaldı ve benim acilen enerjimi toplamam gerek. Yani koyuyor, sinirlerini bozuyor insanın. En ağır gününün en önemli sınavına denk gelmesi gerçekten insanın sinirlerini bozuyor. Artık kalacaksak kalacağız ama kalmak istemiyorum. Büt de var tabii ama yani anladınız mı? Bu kadar günlerdir evde olup çalışıp en ağır gününüzde sınavınızın olması insanın birazcık sinirini bozuyor ama şimdi çikolata, meyve, vitamin, işte ne bileyim mandalina, portakal, carçurt her şeyin yüklemesini yapıp kendimi enerjik hale getireceğim. Arkadaşlar bugün pek video çekemedim. Bir dakika, Beyza uyuduğu için buraya geçeceğim. Bugün pek video çekemedim çünkü sınavım vardı. Ay suratıma da çok kötü vuruyor ya ışık. Uzaktan konuşayım neyse. Çok video çekemedim çünkü sınavım vardı. 6.30'da eşya hukukunun finaline girdim. Ondan sonra da iyice ağırlaştım. Zaten bugün bence en pik yaptığım gün çünkü boğazım çok ağrıyor. Sabahları özellikle kötü uyanıyordum yani. Bu sabah yani çok kötü uyandım. Boğazım ağrıdı falan bayağı. Kendime gelmem bir 3 saat falan aldı. Neyse yarın salı günü, çarşamba günü de ticaret hukukunun finali var. Bugün finalden sonra dinlendim full. Brooklyn Nine-Nine izledim. Ruffles yedim. Çok severim cips yemeyi ama böyle daha özel anlarda yerim. Bugün de onu hak etmiştim. Falafel burger yedik falan. Güzeldi yani. Yarın yine full tempo ders çalışmaya başlayacağım. Bu videoyu da muhtemelen çarşamba günü ticaret hukuku finalini de kapsayarak alırım. Ve çarşamba böyle 4-5 gibi yayınlarım diye düşünüyorum. O günkü editleme enerjime ve internet hızımıza göre. Ama şimdi ben yatıyorum. Yüzümü yıkayacağım hatta. Bu bayağı güzel bu arada. Yani bence şu an çok anlaşılmıyordur. Bir saniye daha böyle bir ışığa gideceğim. Ay sesim neyse çok anlaşılıyor mu bilmiyorum ama mesela şurada gördüğünüz sivilcelerin hepsi kuruyor yani şu an. Bir tek şu acıyor, bu acımıyor, şu acıyor bir tek. Bir de şu hafif acıyor. Onun dışında maşallah diyelim, kıçımızı kaşıyalım, dilimizi ısıralım. Geçti gibi sivilcelerim ve size bunun için önereceğim birkaç şey ama şimdiden önerebileceğim şeylerden biri bu yüz yıkama jeli bence, bir de şu. Yani paranız varsa The Ordinary'inkini alın ama bence bu gayet güzel. Ben Pure Solution'ı bayağı seviyorum ve fiyatı da uygun. Şimdi bunları kullanıp uyuyacağım. Yarın sabah inşallah erken kalkabilirim ama sanmıyorum. Bir de karantinada biraz yiyorum galiba. Yarın o yüzden böyle sağlıklı bir şeyler yapacağım. Spor yapamıyorum çünkü hareket edemiyorum. Çok kötü.
<coughs> Arkadaşlar selam, bir dakika sizi üstünüze koyacak bir şey arıyorum. Ne? Anladınız siz beni, anlamadıysanız da çok önemli değil. Neyse. Bugün karantinamızın inanın kaçıncı günü hiç bilmiyorum. Bugün çok vlog, yani son iki gündür çok kamera elime alamadım. Çünkü pek iyi değilim yani. Dün ve bugün bayağı ağır geçiriyorum. Ve yarın finalim var sabah 11.30'da. O yüzden kafeini alıp devam edeceğim. En kötü dolaptaki Red Bull'lara birazdan dadanabilirim. Dadanmak hiç istemem, hiç sevmem çünkü. Yani severim Red Bull da. Yani Red Bull tarzı şeyler içmeyi çok sevmem. Bugün hangi belirtilerim var? Şimdi size birazcık ondan bahsedeceğim. Ay özür dilerim. Şuradan kaşık almam gerekiyordu. Şöyle benim mesela Beyza'nın ateşi falan oldu ama benim ateşim olmadı hiç, çok şükür. Bendeki problem şu, burnum çok yanıyor ama inanılmaz bir burun yanması var bende. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir de aşırı öksürüyorum. Pardon, öksürüyorum, hapşırıyorum ve geliyor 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 gidiyor. Geliyor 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 gidiyor. Beni artık çok geriyor. Hiçbir şey yapmak için enerjim yok. Ben hani bari diyorum ki uyuyayım, bir power nap yapayım. Çünkü hani power nap yapmak bana iyi gelecek, yaralarımı saracak, enerji verecek bana diye düşünüyorum. Uyuyamıyorum bile çünkü burnum çok yanıyor. Ama hiçbir şey yapamıyorum. Birazcık sinirlerim bozuldu yani. O yüzden aman diyeyim, korona olmamak için fişe bile takmamışım. Gerçekten benim kafasal durum çok kötü. Fişe takmadım, çalışmasını bekliyorum. Bir de korona hafıza kaybı yapıyorum bilmiyorum ama ben koronaya birazcık suç atmak istiyorum. Neyse, işte bugün full ders çalışacağım ama kamerayı hiç elime alamıyorum. Alabildiğim kadarını da şey yapıyorum. Bir de yani ilk kez hayatımda galiba bu kadar uzun süre evde kaldım. Benim sokağa çıkma yasağının olduğu dönemlerde bile köpek gezdirmeye hakkım, iznim olduğu için hep fındığı çıkarıp gezdiriyordum. Şimdi hiçbir şey yapamıyorum. Çok sıkılmadım aslında. Allah'tan Beyza var. Beyza olmasa bayağı sıkılırdım. Öpüyorum onu buradan, şu an beni Suratıma bile bakmadı dönüp. <laughs> Dönüp suratıma bile.
Ya dedim.
Ya diye baktı suratına. <laughs> Sırtım.
Hot girl shit yapıyorum.
Aynen. Neyse arkadaşlar böyle yani birazcık moralim bozuldu bugün. Çünkü çok fazla ders kaydı, pratik kayıtlarını izlemem gerekir. Bu da benim eşekliğim. Son günlere, bu dönem birazcık böyle oldu. Hep son günlere kaldı her şeyim. Eşekliğim değil, gayet hani çalışmak istemez canım. Kütüphaneye gidiyordum ders çalışacağım diye. Modern Family izleyip geri dönüyordum. Allah'tan Netflix'ten kaldırıldı da şu an ona odaklanamıyorum. Neyse o yüzden şimdi ders çalışmak zorundayım. Türk kahvemi de yaptım. İnş birazcık bana enerji verir bu. Öptüm sizi. Bu arada tat kokuma hiçbir şey olmadı. İştahım da yani bence iyiydim. Bir paket Ruffles yedim. Bu kötü hali ise iyisi sıkıntı birazcık. Şimdi ev çok soğuk olduğu için gidip pijamamı değişip derse geçiyorum.
Günaydın, bir saniye. Sweatshirt'ımı alıp geliyorum. Sizden ilk olarak özür dilerim çünkü bu videoyu hem çok doğru dürüst bitiremedim hem zamanında yükleyemedim ama korona beni birazcık ağır vurdu. Yani ilk başta çok ağır vurmamıştı fakat sonra işte tat kokum gitti, ne bileyim boğazım falan çok ağrıdı ve vücudumda şu kadar enerji varken onu da dedim ki video çekip editlemeye değil de kendime harcadığım bir zaman olsun. Çünkü enerjim gerçekten bitmişti. Şu an artık iyiyim yani. O ağır şey bitti herhalde, yarına falan negatif çıkarım. Yani sizden özür dilerim bu videoyu bu kadar geç kapattığım için. Siz yine kendinize dikkat edin. Ben bu arada 3. doz aşımı olmuştum. Ona rağmen bir tık ağır geçti ama demek ki 3. dozunu olmasam daha ağır geçecekti. Neyse bunu da atlattık. Bu serüveni de atlattık. Tekrar dediğim gibi sizden özür dilerim. Sizi kocaman öpüyorum şimdilik. Görüşürüz.